Tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size menekşeyi yapraktan köklendirmeyi göstereceğim. Bazı arkadaşlar yaprakları direkt toprağa dikiyorlar. Ben bunu denedim ve sonuç alamadım. Yapraklar çürüdü. Ama suda köklendirmede kesinlikle sonuç alabiliyorsunuz. Bunu da nasıl yapacaksınız? Aslında şöyle söyleyeyim. Diğer arkadaşlar gibi videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bakın şekilde gördüğünüz gibi bu bir peynir kabı. Daha önceki videomda da göstermiştim. Bunun içine koyacağınız su miktarı, yaprağı da koyacağınız, yani yaprağı da şu şekilde koyarsanız eğer direkt köklendirme sağlayacaktır ve bundan sonuç alacaksınızdır. Bakın ben size şimdi köklenmiş olanları göstereyim. Bakın görüyorsunuz kökü sarkıyor. Biraz ucu topraklı. Bakın bunda da var. Bunu su içinde toprak vardı, değiştirmedim. Bakın yavru vermiş. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bakın kökten yavru üretmişiz bir tane hatta. Ay çok tatlı canım benim ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın net gösteriyorum. Yavru menekşe. Bunu hemen dikmem lazım benim. Bunlar komşumun getirdikleri. Bunları da köklendiriyorum tabi. Şunu ben koydum bakın. Henüz köklenmedi. Bu da köklenecek inşallah. Evet, bu şekilde yaparsanız sonuç alacaksınızdır. Tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.